Selamlar dostlar, ben Serkan, Slot Alfa kanalıma hoş geldiniz. Dostlar 1500 TL kasamız var. Sweet Bonanza'ya geldim. 1000'lik versiyon. Küçük bir kasa katlamaya çalışacağız. Şöyle ufaktan normalden bir alalım. 200'le bir başlayalım. Umarım katlayabiliriz. Size iyi seyirler, bana bol şanslar. Bu aralar normal düz Bonanza'ya göre 1000'den daha kolay kazanç elde ediyoruz. Bakalım. Yani küçük kasalarla bu aralar 1000x daha mantıklı geliyor. Güzel çarpan. Güzel de patladı bu arada. Direkt money back'ten fazlası. Aha geldi. Geldi geldi. İndir. Karpuz. Harikasın oğlum. Devam et. Nice. Güzel güzel güzel. 200'e neler yapıyorsun sen be? Dostlar düz aldık. Düzde bile 1000x attı. Harikasın. Var mı bir tane daha? Son spin. Üzüm geliyor. Güzel güzel güzel. Abi 200'e neler neler ya. Kafayı yersin. 7200 lira ödeme yaptı. Harikasın. Harikasın. Yaklaşık şu an bir 3600x falan aldık galiba. Tertemiz abi, tertemiz. Gel bakalım. 200'de bir ışık gördüm ya. Abi küçük kasaları ödüyor oyun. Küçük kasaları gerçekten. Üzüm. Erik geliyor. Bu arada ilk oyuna girişim. 1500'de Sweet Bonanza'yı direkt buraya denedim. Harika olur. Buradan katlarsak mükemmel olur. Erik üzüm. Güzel ekranlar. Yalnız harbi ekranlar güzel patlıyor. Hani tek komboda bırakmıyor bizi. Abi 200'e normalden 1000x yakalamak da harbiden büyük şans ister. Valla çok güzel oldu. Çok güzel oldu. 8400'ümüz var. Gel bakalım şöyle 400'e çıkalım.
Şimdi ödemenin arkasına direkt süper spin'e girmedim. Çünkü ödediğini geri alıyor genelde. Ondan biraz temkinli gideceğim şimdi. Buraları falan yesin, önemli değil, yesin. 8000'imiz var zaten kasada. Tamam, sıkıntı yok. 8000'imiz var dedik. Abi süper spin de alasım var bu arada. İkilik mi birlik mi girelim? Birlik girelim. Hadi bakalım yavaş yavaş. Relax modda gidiyoruz. Ya burada bir ton para verip giriyoruz. Hiç patlamıyor. Ya çarpan eksik olmuyor da işte takla yapmamız lazım. Takla yapmamız lazım. Muzlar geliyor. Mavi de geldi. Güzel. Güzel ekran. Harikasın. Karpuzlara baksana. 12 tane. Güzel. Üzüm geliyor. Harikasın. Çok güzel ekran. Devam et, devam et. Nice. Harbiden nice. Ne var abi çarpan? 900. Güzel. 1000 liraya da 2600. Oy. Abi çok sıralı geliyor. Çok sıralı geliyor. Olur olur. Sensational. Ne oldu abi? 3100. Kasayı 10.000'e getirdik dostlar. 1500 TL kasayla şu an 10.200 TL'ye geldik. Çok hızlı geldik bu arada. Bir binlik daha girelim. Bu da hızlı da kalmış ama öyle gitsin ya. Böyle gitsin. Yani 8'deyken dillendirmek istemedim ama 10.000'e de görünce abi bir şeyler olacak bu kasadan ya. Umudumuz var. Umudumuz var. Ya bir de bu Sweet düze göre burada kazançta herhangi bir sınır yok ya. Oranın max win'i 20.000 x falan. Ama imkansız yani 20.000'leri görmedik.
Bu aralar 1000 daha samimi geliyor, kazançlı geliyor bana. Güzel ekran karpuz. Çok güzel. 50x. Buraya zarar. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. 9000'imiz var hala. Gidelim böyle. 1000 1000 güzel. 1000 1000 güzel. Bakarsın buradan da yakalarız. Ya şurada ufaktan bir komboya 1000x. Al çık abi. Al çık. Uğraşma. Muz. Haydi oğlum son 4. Bir ödeme yapsan güzel olacak aslında. Karpuz. Hadi be. 7'de bıraktı hepsini. Bir 1000 daha yakalasak var ya. Bir tane ya. Harika olacak. Üçlük girelim. 3'e böldüm. Gel bakalım. 6000'imiz var hala. Sıkıntı yok. Hafiften de tempoyu arttırmak gerekiyor. Bir yerden risk almadan viskiyi içemeyiz abi. Haydi şöyle güzel premium bir sembol patlat da. Ekran bir açılsın ya. Olur. Burası olur. Devam et. Ah be maviler. Maviler. Uzatma olabilir aslında. 2'yi gösteriyor. Bir şey ödemedi ya. Vallahi bir uzatma versen iyiydi. Harbiden güzel olurdu. 6900. Gel bakalım. Bir tık düşürdük. Ya şu süper spinden de bir 1000x yakalasak artık. Normale attı ya. 2 TL'den attı. Güzel başlangıç yaptık. Devam başladığımız gibi gitmedi. Erik. Lan patla artık be. Çarpana yazık.
Aslında sadece şeyde düz Bonanza yerine buraya gelip 500-600 TL bile katlanabilir. Süper spin almazsın abi. 200 liraya bile 1000x attı. 7-8 bin lira para. Denenir. Ama Bonanza'nın da hakkını yemeyelim. Ödedi mi ödüyor abi oyun. Burası 2000 liraya uzattı uzattı. Yap artık bir şeyler be. Yeşil gelir mi yeşil? Bayağıdır zarar yazıyor. Şu an 10.000'den bizi yarıya düşürdü. 5000'e geriledik. Full kasa gireceğim ya. Artık bir şeyler yapman lazım ya. Üst üste de bu kadar zarar yazılmaz. Güzel. Elma. Harikasın. Çok sıralı geliyor yalnız. Harikasın lan. Fena değil. 2000 lirası var. 2,5. Güzel. Haydi böyle böyle. Yalnız bayağıdır 1000x'i bekliyorum ama. Çok boş geçiyorsun ya. Ufak bir ödeme yaptım. Bak yine boş geçmeye başladı. Son. Elma, erik. Hadi be. Hadi be. Abi kasa bize demiş ki çık yani. Şöyle bir üçlük daha alalım. 10.000'de de çıkılmaz ya. Oyun bir kere ödeme yaptı diye hemen kaçmaya gerek yok. 1500 zaten riske edebileceğimiz bir miktarla girdik dostlar. Kasa erirse de yapacak bir şey yok. Siz de öyle borçla harçla kumar oynanmaz dostlar. Ekrana bak, harikasın. Karpuz, muz. Karpuz da geliyor. At oğlum bir çarpan. At bir çarpan, at at. Abi şekeri verme be. Şekeri verme, gözünü seveyim. 3 şeker attı ya. Ya şu lanet olası geldi mi çarpan atmıyor ya. 25 var da. Atsana bir 100x. Ne güzel takla yapmışız. Çok sıralı indirdi yalnız var ya. 10'lu 20'li patladı böyle. O ekrana bir 50x 100x giderdi. Kasa dönerdi ya. Vallahi dönerdi. Son 4.
Muz karpuz. Çarpans. Yeşil de geliyor. Harikasın 1000x bende. 1000x bende. Sapsarı koydu. Devam et, devam et. Muz da geldi. Elma. Harikasın. Üzüm. At onun bir tane daha. Çok iyisin be. Çok iyisin. Nice. 64.000. Koydu çocuğu 66.000 hatta. Sensational. Neler yaptı neler. 70.000'e geldik. Abi 1000x ne oturdu be. Ne oturdu be. 70 taklaya harikasın. Harikasın oğlum. Oyun kafayı yedi ya. Vallahi kafayı yedi. All in, all in. Üst üste all in. En sonunda patlattı 1000x'i. Belki 10. süper spinde dostlar bir kere kar yazdı. Sağlam yazdı. Güzel. Harikasın. Bir yedilik girelim mi? Gel bakalım. Biraz daha oynayalım onunla. Karımızı aldık abi. Kasamız garanti şu anda. 50.000 garantisi var. Biraz deneyeceğiz. Biraz deneyeceğiz. Mükemmel oldu bu. 1500 TL kasayla geldik dostlar. İlk başta zaten güzelliğini yaptı. 200 TL'ye 8000 lira ödedi. Ben var dedim, orada oyunda bir potansiyel var dedim ama sonrasında almaya başlaması zaten gayet normal abi. Bütün slot oyunlarının en tehlikeli huyu. Bir tane daha 1000 geldi, 10.000. Harikasın. Güzel. Biraz daha yüksek bir tekne olabilirdi ama. Abi hedefler şaştı şu an, biz 100.000'i kovalarız, ben size söyleyeyim. At oğlum, mavi at. Cayır cayır 1000x atmaya başladı yalnız. Ödeme üstüne ödeme. Sever. Genelde canlı yayınlarımıza da denk geldiyseniz dostlar. Hani 1000'de yakaladık mı harbiden iki kere üst üste bir 1000x yakalıyoruz. Buraya da kar yazdı. 77.000'e geldik. Ekstra 7 geldi. Bir tık düşürdüm. Gel bakalım. 6'dan devam. Harika oldu dostlar. 1500 TL kasayla ilk denemede. Mükemmelsin. Hadi oğlum. Karpuz erik. Harikasın. Abi ekranlar mükemmel be. Mavi. Çok düzgün geliyor ekranlar. 2800. Devam et.
Son 3. Uzatacak sanki. Çok şeker gösteriyor. Çarpan olsun ya. Çarpan at buraya, çarpan. Allah uzattı. Gelmez. Sıkıntı yok. Canı sağ olsun. Maviler güzel. Abi semboller de fıs semboller değil yani. Premium semboller patlatıyor. 1000x attığında yeşiller, morlar her şey patladı abi. Çok güzelsin. Çok güzel. Kasada 70 bin lira var. Şu an 1500'e girdik ya. Üst üste combo. Haydi. Vallahi heyecanlandım dostlar. Bu kadar küçük kasayla yani binde herhalde yakalamadık. 76 binimiz var. Şöyle bir altılık düz girelim artık. Bakalım duruma göre burada da çıkabiliriz ya. 70 binimiz var. Erik, mor. Burada da combo yapıyor da çarpan atmıyor genelde. Şimdi patlamaya başladı bakalım. Son 3. Yap buralara. Harikasın. Bir tane mor. Atmaz. Uzatma var zaten. Haydi oğlum. 100 bini görürsek var ya. Mükemmel olur. Mükemmel olur. Bu akşam da bir yayın yapabiliriz dostlar. Yine uzatma. Bu oyun bitmez. Bu oyun bitmez. Hala patlıyor. İyi, fena değil. Fena değil. 4000 geldi. Parayı kurtardık. Daha 10 spinimiz var. Abi ekranlar güzel genel olarak. Harbi güzel. Çok iyi patlıyor. Ödeyecek oyun kendini belli ediyor zaten ya. İlk alımda patladı. Harikasın. Yine daha fazla bir yaklaştım şu an. Düze göre.
Yeşil belki. 2, 4, 6, 7. Haydi son 3. Üzüm. Güzel. Çarpanlar da eksik olmuyor yalnız. Düz aldık yine çarpan eksik olmuyor. Son spin. Sıkıntı yok. 6'ya 12. Tertemiz abi. Tertemiz. Oyun harbi gel gel yapıyor. Şimdi bir yüksek alsak var ya. Patlatır gibime geliyor. Biraz farmlayalım. Bir dönsün şu. Şimdi ölü spinler vardır burada. Bunlar bir dönsün. Bir de oyunu alıyormuş. Çifte şansımızı açalım. Biraz düzleyelim. Abi 80'de çıkalım ya. 70 diyorduk. Şimdi oyun aslında çoğu kişi şu an benim yerimde olsa devam eder de. Benim pek devam edesim yok. Çünkü buralara çıkıp da riske edilecek bir miktar değil dostlar. 1500'den geldik. Bam güm girmeye gerek yok. Şu kasayı düzleyelim küsuratı. Harbiden oyun gel gel yapıyor. Bakar mısın? Bütün semboller patlıyor. Bak. Kanmayacağım abi. Buna kanmayacağım ben. Bak ya kafayı yersin. 3-3 gösteriyor. Yok. Gerek yok. Daha fazla devam etmeye gerek yok dostlar. Burada kalalım. Oynadığım güvenilir siteleri yorumlara bırakacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.